Gitmeyelim.
He, o da abi.
Eylemi bir aydır yapıyoruz. Farklı farklı şekillerde yapıyoruz. Geyik adam, karınca adam, kaplumbağa adam, arı adam gibi farklı farklı kostümlerde dile getirmeye çalışıyoruz ki tüm halkın bilinçlenmesi için. Şeytanca bir oyun oynuyor Amerikan, şeytanca bir oyun oynuyor. Gemileri, uçakları sürekli gönderiyor ve ondan sonra da e, ateşkes olsun diye yukarıdan doğru halkı Kandırmaya çalışıyor. Netanyahu ise Amerika'dan güç aldığı için arkasında çok büyük bir Siyonist Yahudi gücün olduğunu bildiği için hiç durmadan gece gündüz genç çocuk kadın durmadan öldürüyor. Bütün dünya güç elinde, bütün silahlar elinde, bütün ne kadar istersen güç elinde ve senin yettiğin güç sadece kadınlara, çocuklara, bebelere. Bu mu senin gücün? Demek ki sende korkaklık var, sende hasetlik var, sende şeytanlık var, sende husimet var, sende İslam düşmanlığı var. İslam düşmanlığı olmazsa İslam'a hakim olan, İslam'ı tutan, Allah'ın İslam'ında olan Müslümanlara bu şekilde tetik çekmezsin. Bu şekilde azat etmezsin. Şimdi biz de burada gördüğünüz arı adam, arı kostümlü adam, Allahu Teala benim gibi arı, arıların bir canlısını o Netanyahu'nun, o Biden'in, Amerika'nın o Biden'in burnundan içeri sokacak, o gücü verecek arıya, burnundan gireceğim, beyninde zız vız onu o şekilde zehirleyeceğim.